Selam herkese. Nasılsınız? Söyleyecek bir şey bulamamaktan dolayı böyle bir sıkıntı yaşıyorum ne yazık ki arkadaşlar. Her neyse, sesimi duymuş oldunuz. Yani belki de sesimi hiç göstermeyecektim veya duymayacak. Ama vazgeçtim. Yani o yüzden artık sesimi duydunuz. Aslında 40 aboneye özel çekecek. Ama işte dayanamadım, ne yapayım. Neyse hadi çok konuştum ya. Video gelsin artık. İyi seyirler ponçikleri. Edit'e gelin arkadaşlar ya. Arkadaşımın tabletinden yaptım. <laughs> 2 saat uğraştım. Arkadaşlar edit'e gelin ya. Çok müthiş edit değil mi? Değil mi? En büyük ben yaptım. <laughs> Arkadaşlar ya. Nasıl edit ama? Uğraştım ya ben bunun için. Uğraştım ya. Emek var bunda. Nice. Neredeyse. Her neyse. Sonra görüşürüz zaten. Sesimi de duymuş oldunuz arkadaşlar. Sesim bence hiç iyi değil. Neyse görüşürüz arkadaşlar.